Evet, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, sevgili muhtarlarımız. Hepinizi öncelikle sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk ve keyif duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bunu gerçekten kalpten gelerek söylüyorum. Şanlıurfa'da görev yaptığım bu 4,5 yılı aşkın süredir en büyük yardımcımız, en çok bize yol göstericilik yapan, Şanlıurfa'mızın kalkınması, gelişmesi, sosyal refahın temini ve toplumumuzun, milletimizin problemlerinin çözümünde en çok fikirlerinden istifade ettiğimiz hep muhtarlar olmuştur. Bunun için de hepinize tek tek bu işbirliğiniz, yardımlaşmanız ve koordinasyon içerisinde kurumlarla hareket etmenizden dolayı da bütün kurumlarımız adına, kamu kurum kuruluşları adına hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Tabii yine sözlerimin başında bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bunu her yerde, her vesileyle söylüyoruz. Şanlıurfalı kardeşlerimizin hayatı ve sağlığı her şeyin önünde gelir. Onun için de bir salgının halen ortasında olduğumuzu, vaka sayılarının Şanlıurfa'da çok şükür belli bir seviyenin altında düşük seyretmesiyle birlikte bunun tekrar artmayacağı anlamına gelmediğini bilmek lazım.
Sayın Valim, ben önce büyük sorunlardan birinden bahsedeyim. Musa Tapışçı bizim Bağlarbaşı Mahallesi'nin muhtarı.
Bağlarbaşı Mahalle
Onun pazar yeri, bir yerleri var. İstersen sen anlat. Senin sorun olduğu için sen anlatırsan daha mantıklı olur.
Sayın Valim, zaten daha önce lojmanların yerini yıkmıştık.
Buyurun.
Bir dahaki toplantıda aşağıda yaptırmıştık. O lojmanların yeri yıkıldı. Lojmanların yeri
Bizim Şair Nabi Ortaokulu çok eski bir okul. Şimdi bizim öğrencilerimiz orada konteynerde ders görüyor.
Sayın Valim, ben Yakup Akbaş, Yakubiye Mahalle Muhtarıyım. Bizim bir sorunumuz var ama sorundan öte olmuş artık. İnsanlığı aşmış bir durumda yani.
Muhtarlıkta vatandaşa hizmet için varız. Ona git, ona gelme desek ne yapıyoruz biz o zaman?
Personelle ilgili sıkıntılar var. 40 bin civarında bir alım olacak. Ben de yarın nasip olursa bakanlıkla görüşmek üzere Ankara'ya geçeceğiz. Bu aralar bu 40 binin illere dağıtılımı konuşuluyor. Sayıların, özellikle sağlık testlerinin sayılarının arttırmasıyla ilgili bakanlığın da ciddi bir pozitif ilgisi var Urfa'ya. Geçen Cuma günü Bu şey yıkıldı, yıktık biliyorsunuz Dedeman karşısındaki eski üniversite yeri. Oraya 150 yatak civarında bir izin verildi, yatırımları alındı orası. Süleymaniye'de de bir yer alabilir miyiz diye onu bir tekrar özellikle DTŞ'li Süleymaniye bölgesinde de bir ihtiyaç var. Orayı da almayla ilgili bizim yarınki gündemlerimizden biri de o.
Fakat bir yıldan beri bizim Orman Bağı Caddesi'nde bir rehabilitasyon merkezimiz vardı. O şu an boşanmış. Sahibi onu o şekil bırakmış. Ne satıyor ve ne kira veriyor.
Değil bunu. Tek bende değil. Bütün mahallede var. Yenişehir olsun, Bahçelievler'de olsun, Şahit Şevket'te olsun.
Özellikle Bahçelievler'de var.
Ara sokaklar dahil ki süreç içinde zaten beslenmesizliklerin falan düşmesiyle ilgili de bunu görmeye başladık. Daha evvelden ben ziyarete gelen muhtarlarımıza da bunu bahsettim, arz ettim.
Biz onunla ilgili belediyeye burayı yıkın, yeniden yapın diye yazdık. Belediye imar planında değişiklik yapacak, biraz içeriye alacak. Şu anda biliyorsunuz aynı durum Merkez İmam Hatip Lisemiz için de geçerli. Belediye biliyorsunuz ihale duvarını yıktı ve yerine yenisini yapıyor.